Merhabalar sevgili dostlar. Bir sabah yayınına daha hoş geldiniz. Ben geceden çekiyorum ama size günaydınlar diliyorum. Umarım iyi bir pazartesi ve iyi bir hafta geçiririz. Bugün size Sonar araştırmanın hem son anketini anlatacağım hem de anket üzerinden bazı yorumlamalarda bulunacağız. Hakan Bayrakçı önceki gün Özlem Gürses'in programına konuk oldu ve orada Sonar Araştırma Başkanı Hakan Bayrakçı bence anketin oy oranlarından daha önemli bir şey söyledi. Hakan Bayrakçı orada dedi ki 30 yıldır hiç görmediğim talepleri anketlerde görüyorum. 30 yıldır hiç olmayan şeyler olmaya başladı dedi. Mesela nedir? Mesela erken seçim talebinin çok arttığını söyledi ki zaten artmaması mümkün değil. İkinci olarak da anketin sonuçları zaten çok net şekilde bir şey gösteriyor. Bunu Hakan Bayrakçı da yine Özlem Gürses'in programında ifade etti. CHP uzunca bir süredir istikrarlı şekilde birinci parti. Bu ankette oy oranı yaklaşık %36. İstikrarlı şekilde birinci parti demek ne demek? AKP toparlayamıyor. Bir türlü oy oranlarını artıramıyor demektir. Hakan Bayrakçı'nın söylediğine göre anketlerde de zaten görüyoruz. Bizim yayınladığımız diğer firmaların düzenli anketlerinde de görüyoruz. Çok uzun süredir AKP hiçbir ankette, hiçbir ciddi ankette birinci çıkamadı. Hakan Bayrakçı'nın iddiası odur ki bunu Recep Tayyip Erdoğan da biliyor. AKP de biliyor. Çünkü bunu bilmemeleri imkansız diyor. Dediğim gibi hiç olmadığı bir şekilde 25-30 yıldır hiç olmadığı bir şekilde erken seçim talebinin yüksekliğinden bahsediyor. İsterseniz bir rakamlara gelelim. Şuradan sizinle hemen paylaşayım. Sonra arkadaşlar şeye bakalım. Hakan Bayrakçı'nın yorumlarına bakalım. Biz de yorumlayalım. Sonar araştırma sizce bir erken genel seçim yapılmalı mıdır diye sormuş. Evet, erken seçim yapılmalıdır diyenler 54,5.
Hayır, erken seçim yapılmamalıdır diyen 36.7, fikrim yok diyenler de 8.8. Bakın, toplumun şu fikrim yok diyenleri çıkarttığınızda toplumun %60'ından çok daha fazlası, yani her 3 kişiden ikisi esasen erken seçim istiyor. Her 3 kişiden ikisi erken seçim istiyor arkadaşlar. Böyle bir ortamda iktidar erken seçime gider mi? Toplumun bu kadar yüksek bir oranda erken seçim istediği dönemlerde iktidar erken seçimden kaçar. Erken seçime gitmek istemez. Ama bir erken seçime gitmek de iktidar açısından mecburi görünüyor. O zaman ne yapacak? O zaman çok basit. Her zaman yaptığını yapacak. Muhalefeti parçalamaya, bölmeye çalışacak. Muhalefetin etkin isimlerini itibarsızlaştırmaya çalışacak ki Ekrem İmamoğlu meselesinde yaptığı budur. Geçmişte de Kemal Kılıçdaroğlu'na sürekli olarak itibar suikastları yaptılar biliyorsunuz. Hiç olmayacak şekilde, dünyanın hiçbir yerinde olmayacak şekilde gayet insani davranışları karikatürize ederek bunu yaptılar. Şimdi aynılarını Özgür Özel'e de yapacaklar. Muhtemelen Mansur Yavaş'a da yapacaklar. Mansur Yavaş'la ilgili bir seçim simülasyonu yayınladık dün biliyorsunuz. Ona şuradan ekranda çıkan karta tıklayarak, en üst köşeden şu anda çıkan karta tıklayarak o simülasyonu görebilirsiniz. Mansur Yavaş 54 ilde birinci oluyor. Yaklaşık 30 ilde de seçimi ilk turda kazanacak kadar oy alıyor. Yani 30 ili, yaklaşık 30 ilde ilk turda %50'yi geçiyor. 54 ilde de birinci oluyor. Bunu ne Avrasya Araştırma'nın anketleri söylüyor esasen, ne de Kemal Özkiraz söylüyor. Yayınlanmış bütün anketler, son 4 seçimdeki seçmen davranışları, illere göre bu seçmen davranışlarının dağılımı ve bunun üzerine illerin sosyoekonomik yapılarıyla ve siyasal yapılarıyla ilgili 41 ayrı faktörü yüklediğimiz yapay zekanın tespiti bu. Bir önceki de Ekrem İmamoğlu'ydu. Ekrem İmamoğlu Mansur Yavaş'tan daha düşük oy alıyordu ama ona 5 adaylı sormuştuk. Bir de tabii sağ seçmenin Mansur Yavaş'a özel bir ilgisi vardı. Fakat Ekrem İmamoğlu da Recep Tayyip Erdoğan'a göre çok yüksek oy alıyordu. Üstelik muhalefet 5 parçalı, 4 parçalı seçime girdiği halde.
O zaman ne yapması lazım Erdoğan'ın? Muhalefetin büyük olan kısmını küçük parçalara ayırması lazım. Küçük olan parçaları da büyük parçadan kopartması, mümkünse bir kısmını yanına alması lazım. Erken seçimden kaçmak için ya da kaçamayacağı bir erken seçime, daha doğrusu bu ya da değil, daha doğrusu kaçamayacağı bir erken seçime hazırlık yapabilmesi için, kaçamayacağı bir erken seçimi kazanabilmesi için söylediğim gibi muhalefetin büyük parçasını bölmek, küçük parçalarını mümkünse muhalefetin büyük parçasına düşman etmek ve yine mümkünse nötr alanda tutmak yerine kendisine bağlamak. Kendisine bağlayamıyor ise en azından nötr alanda tutmak. Burada DEM Parti'den bahsediyorum. Geçen seçim aynısını Zafer Partisi ve Sinan Oğan seçmenleri üzerinde denemişti ve başarmıştı. Kendisine oy alamayacağı ilk turda onları nötr alana çekti. Sonrasında ise en azından bir kısmının oyunu alacak şekilde oradaki adayı kendi yanına çekti. Yine aynı oyunlara başvuracaktır. Peki bakalım bu oyunlara başvuracak olmasının sebebi olan anketler neler? Onlara da bakalım isterseniz. Şuradan o anketi de getireyim. Sonar araştırmanın son anketi. Belki görmüşsünüzdür ama tekrar bir size hatırlatmak istedim. Sonrasında da üzerine yine konuşuruz. Sonar araştırmanın anketinde Adalet ve Kalkınma Partisi 30.6 oy oranında, CHP ise 36.2 oy oranında, yaklaşık 6 puanlık, 5,5-6 puanlık bir fark var. Bir önceki aya göre CHP farkı koruyor gibi. DEM Parti %8.2, MHP 7.6, Hakan Bayrakçı MHP'nin 7 barajına doğru ilerlediğini söylüyor. İyi Parti'de bir yükseliş var, 7.2'ye gelmiş. İyi Parti ile ilgili de şunu söylüyor. Ben de buna katılıyorum ama İyi Parti'yi ben başka bir ankette hiç 7'lerde görmedim. Onu da söyleyeyim. İyi Parti'nin özellikle Kürt açılımı dedikleri ya da yeni barış süreci, terörsüz Türkiye projesi dedikleri projeyi MHP'nin başlatması ve son dönemde aşırı derecede MHP tarafından savunulması ile yaklaşık 1,5 puan kadar yükseldi diyor Hakan Bayrakçı. Bence de 1,5 puan kadar yükseldi. Belki %7 değildir, hata payı vardır. Belki de daha fazladır, bilemiyorum. Sonuçta ben anket yapmıyorum. Gördüğüm diğer anketlere göre konuşuyorum. Ama neticede Terörsüz Türkiye projesi iktidara kaybetmiş olmalı ki İYİ Parti gibi bir parti yükselebiliyor. İYİ Parti %7.2 ile barajın hemen üzerinde. Zafer Partisi 4.6. Biliyorsunuz Zafer Partisi'ni daha önce 7, 7.1, 7.2 gören anketlerde görmüştük ki bence o anketler o dönemde doğruydu. 19 Mart'tan önce Ümit Özdağ'ın tutuklanmasından hemen sonra çıkan anketlerde. Fakat sonrasında Zafer Partisi'nde normal, çok olağan bir düşüş de yaşandı. Bu da seçmenin özellikle Ekrem İmamoğlu üzerinden kutuplaşması sebebiyle oldu. Ekrem İmamoğlu operasyonundan sonra diğer minör muhalif partilerin seçmenlerinin bir kısmı CHP seçmeni haline en azından bir dönemlik emanet oy verebilecek noktada olduklarını görüyoruz. Yeniden Refah Partisi 3.9. Ben Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'nın dışında bir şekilde seçime gitmesi halinde %7 barajını çok rahatlıkla aşacağını düşünüyorum. Ancak bu söylediğim bu anketleri yalanlamıyor. Çünkü Yeniden Refah Partisi örgütçü bir parti ve anketlerde düşük çıkıyor. Seçimde daha yüksek aldığını biz son iki seçimde Yeniden Refah Partisi'nin katıldığı ilk iki seçim, bizim için de son iki seçimde biz bunu çok net şekilde gördük. Yeniden Refah Partisi ankette 3.9 ise muhtemelen en kötü 6-7 bandında oy alacak demektir. Diğer partilerin toplamı da 1.7. Peki şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bölünmek yerine birleşilirse ne olur? Çok basit bir şekilde bakalım. CHP 36.7, İYİ Parti 7.2. İkisi birleştikleri zaman %42'yi geçiyorlar ve bu meclis çoğunluğu anlamına gelir böylesine dağılmış bir parlamentoda. Diyelim ki bu olmadı. Diyelim ki bu olmadı. Hatta bunun daha ileri noktası var. İkisi birleşip tek liste halinde seçime girebilirler. Çok büyük bir milletvekili sayısına ulaşabilirler. Hadi bu olmadı. Diyelim ki bu olmadı. Yeniden Zafer Partisi ile İYİ Parti'nin bir ittifak kurması halinde %12'ye yakın, yani MHP'nin neredeyse iki katına yakın bir muhalefet partisi ortaya çıkmış oluyor. Bu da yaklaşık 55-60 milletvekili demektir. İYİ Parti bu haliyle barajın üzerinde gözüküyor. Fakat %7 ile aşılacak bir barajda çıkartacağı milletvekili sayısı İYİ Parti'nin %7 oy oranıyla 10 milletvekilini bile geçmiyor. Yani grup kurabilecek kadar milletvekili çıkartamıyor. Zafer Partisi bir ittifaksız barajı zaten geçemiyor bu oy oranıyla. Ben Zafer Partisi'nin de seçimde bundan yüksek alacağını düşünüyorum. Ayrı mesele ama Zafer Partisi de tıpkı İYİ Parti gibi 8-10 milletvekilliğinde kalır %7 alsa bile. Ama iki parti birleşirlerse 60 milletvekili çıkar. Artık oy meselesi o kadar önemli. Üstelik bu iki parti birleşir de, en azından seçim ittifakıyla birleşir de seçime katılırlarsa, özellikle Antalya gibi, Mersin gibi, Adana gibi, Aydın gibi, İzmir gibi, İstanbul'un bölgeleri gibi, 3 bölgesi gibi, Ankara birinci bölge gibi, Ankara ikinci bölge gibi yerlerde MHP'nin alacağı bir milletvekilini alacaklar. Yani doğrudan iktidara zarar yazacak bir şekilde bunu alabiliyorlar. O yüzden bir ittifak denklemine Türkiye'nin kısa sürede geri döneceğini düşünüyorum muhalefet tarafında. Zaten iktidar tarafında ittifaklarında bir sorun olmadığı gibi DEM Parti'yi de alarak ittifaklarını tahkim ettiler, güçlendirdiler. O ittifakın tek sorunu bence Yeniden Refah Partisi ve Fatih Erbakan. Fatih Erbakan Cumhurbaşkanı adayı olduğunda şu anda simülasyonlarımızda %8-9 oy oranı gözüküyor. Ama bence bunun da üzerine de çıkılabilir Fatih Erbakan'ın adaylığıyla. Bu Erdoğan için çok ciddi bir problem. Çok ciddi bir problem. Ne demiştik en başta? Süreyen şekilde anketlerde CHP birinci parti. Bunun başka bir söylenme şekli ne? Anketlerde süreyen şekilde artık uzunca bir süredir istikrarlı şekilde AK Parti ikinci parti demektir. Bunun istikrarlı şekilde devam etmesi AKP'nin toparlayamadığını, hatta oy oranında gitgide geriye düşmesi toparlayamayacağını da gösterir. Toparlamak için Erdoğan'ın yeni yeni oyunlara, yeni yeni filmlere ihtiyacı var. Erdoğan senede iki kere ısıtıp ısıtıp önümüze getirdi. Yeni anayasa dediği ama içeriğinin ne olduğunu kimsenin bilmediği bir başlığı yine getirdi. Devlet Bahçeli Erdoğan'a bırakamazsın diyor. Erdoğan yeni anayasa yapacağım diyor ve adaylıkta gözüm yok diyor. Erdoğan'ın adaylıkta gözüm yok, yeniden aday olmam demesinin iki sebebi olabilir. Bir tanesi gerçekten seçilemeyeceğini görüyordur. Cumhurbaşkanı adaylığında ısrar etmeyeyim, ülkeyi yeni bir anayasayla parlamenter sisteme dönüştüreyim demek olabilir. Bir tanesi ve bence daha gerçekçi olanı ise şu arkadaşlar: Erdoğan kuvvetle muhtemel Size 2 hafta önce bahsettiğim işi keşfetti. Erdoğan anketler geldiğinde önüne halkı inandıramadığını, ekonomik krizle baş edemediği için muhalefeti yenemeyeceğine inandığını ve o yüzden rakibini tutuklattığını, halkın böyle düşündüğünü anketlerde görecek ve geri adım atacak demiştik. Erdoğan şimdi geri adımdan da ziyade başka bir şey yapıyor. Zamanla bu iş geri adıma da dönecek. Ekrem İmamoğlu'nu da bence serbest bırakmak zorunda kalacak. Ama Erdoğan'ın en azından şimdilik yaptığı şu: benim adaylıkta gözüm yok kardeşim, tekrar aday olmasam da olur. Benim derdim o değil. Böyle bir derdim yoksa rakibimi de bunun için tutuklatmış olamam gibi bir argüman geliştirmeye, bu algıyı yaymaya çalışıyor. Yer mi? Bence hayvan çok terli, artık yemez. Seçmen ayazı yedi, artık Erdoğan'ın verdiği havuçları yemeyecek gibi geliyor bana. Umarım da öyle olur. Sevgili dostlar, lütfen yayınlarımızı abone olarak izleyiniz. Zira şu anda altyazıda da geçtiği gibi çok fazla saldırı alıyoruz. Yayınlarımız sürekli sabote ediliyor. Lütfen abone olarak izleyiniz. Bizim emeklerimiz de boşa gitmemiş olsun. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.